Merhaba arkadaşlar, Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu iş başvurusu yapmak ister misiniz? Biliyorsunuz Sayın Bakan açıklama yapmıştı. dört bin kişilik istihdam sağlanacağını belirtmişti. Bu açıklamanın ardından Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu yani T O G G iş başvurusu yapmak isteyenler internet üzerinden bir hayli arama yapmaya başladı arkadaşlar. Peki Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu iş başvurusu nasıl yapılır? Bildiğiniz üzere Türkiye'nin yerli otomobil fabrikası olarak T O G G fabrikasının temel atma töreni yapıldı. Peki T O G G fabrikasının işçi alımı başvuru şartları nelerdir? Nasıl başvuru yapabilirsiniz? Nereden yapılabilir bu başvurular? Alınacak personel kadrosu nedir? Maaşlar ne kadardır? Bu konu hakkında bazı detaylar vermek istiyoruz. Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu tarafından yapılan iş başvuru sayfasında yayımlanan açıklamada T O G G'de kişilerin geçmiş başarı ve teknik yetkinliklerine kadar geleceği yönlendirme potansiyellerine de önem veririz denmiş. Ekibimiz sürekli öğrenme hevesine sahip, duygusal yönden istikrarlı, entelektüel kapasitesi yüksek, kişiler arası etkileşimde başarılı, cesur ve girişimci bireylerden oluşmaktadır deniyor. Hayattaki amaçlarımızla Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu'nda yaptığımız iş arasında çok güçlü bir anlam bağı vardır ve bu nedenle işimize tutkuyla sarılırız. Kararların şekillenmesinde hiyerarşiden çok ergümanların güçlülüğü ve ikna ediciliği bizim için önem taşır. Herkesin sorumluluğu almasını ve yeni fikirler geliştirmesini bekleriz. Başarımızı da bu şekilde değerlendiririz deniyor arkadaşlar. T O G G iş ilanları sayfasına baktığımızda genel başvuru ekranının açıldığına yer verildiği, genel başvuru ekranında ise şartlar için şu ifadelere yer veriliyor. Saygın bir üniversiteden endüstriyel, mekanik veya ilgili mühendislik derecesi ve yüksek lisans derecesi bulunması, işletme, insan kaynakları veya ilgili alanda lisans derecesi veya eşdeğer deneyim bulunması, otomotiv sektöründe araştırma geliştirme, üretim, tedarik zinciri veya satın alma rolleri için deneyim bulunması, güçlü analitik ve problem çözme becerileri bulunması, öz motivasyon, yeni fikirleri tanıtma, bunları ekiple paylaşma ve birlikte daha da geliştirme yeteneğinin bulunması, disiplinler arası takımlarda bölümler arası süreçleri anlama ve geliştirme becerisi bulunması gerekmektedir deniyor arkadaşlar. Aşağıdaki açıklama bölümünde T O G G iş başvuru sayfasının linkini sizlerle paylaşıyoruz. Başvurunuzu siz de gerçekleştirebilirsiniz. Bakan Mustafa Varank'ın da açıkladığı gibi dört bin kişilik istihdam kapsamına siz de girebilirsiniz arkadaşlar. Bakan Varank nasıl bir açıklama yapmıştı? Burada çalışmak isteyenler için dört bin kişilik istihdam sağlayacağız. on sekiz aylık süreçte fabrika inşaatı devam ettiği süreçte sona yaklaşırken de ilanlar olacak diyor. T O G G iş başvurusu yapmak isteyenler, iş ilanlarını takip etmek İsteyenler aşağıdaki açıklama bölümünde az önce de bahsettiğimiz gibi ilgili linke ulaşabilirsiniz. Başvurunuzu gerçekleştirebilir, C V'nizi gönderebilirsiniz arkadaşlar. Yorum bölümünde de düşüncelerinizi paylaşmanızı bekliyoruz.